Burası ne kadar havasız. Çünkü ölmek istiyorum ve ölemiyorum.
Hatırladım, bunda bir tane item vardı eskiden. Acaba hala duruyor mu?
Nasıl bir şey?
Akvaryum yapıyordun, şapka olarak giyiyordun, daha sonra suyundan boğulup ölüyordun.
<laughs> Evet, hatırladım. <laughs>
Çok güzel ya.
Ben onu sudan boğulmanı sağlar sanardım hep. <clears throat> Sudan, sudan boğulmamanı sağlar sanardım.
Sudan boğulmamanı sağlar sanmak. Gece görüş iksiri de aldım.
Hı, aynen.
Sanırım. Umarım atmamışımdır. Biraz gereksiz bir şey bence ama.
Evet. Bence değil. Sence gereksiz.
Aa, şeyden buldum. Hani şu kalp işareti oluyor da canımızı artırıyor ya.
Ne kadar, ne kadar, o kadar iyi, o kadar iyi anlattın ki.
Öyle mi?
Hı hı. Hani şu kalp işareti oluyordu, canımızı artırıyor ya.
İlk baştakini ben kullanıyorum. Bundan sonra çıkanı da sen kullanırsın.
Tamam.
Benim canım artık yüz yirmi.
Pislik.
Ben paylaşımcı bir insanım.
Biliyorum.
Ha!
Ha, slime. Oh be, beni öldür hadi geldi.
Pislik solucan.
Tekrar aşağı inmek istemiyorum. Öldür beni. Ha.
Sen bir de aşağı atıyormuş, kendisi aşağı atlamıyormuş.
<laughs> Bu kadar beceriksiz bir slime ilk defa görüyorum.
Ne?
Bu kadar beceriksiz bir slime ilk defa görüyorum. Sen evin yakınlarında mısın?
Hayır.
Ben evden ne kadar uzaklaşmışım o zaman? Oha, ben evden yaklaşık beş bin kilometre, beş kilometre uzaklaşmışım.
Hmm. Bir dakika.
Sen de ölsene, evin aşağısını kazalım artık.
Ölüyorum zaten şu an.
Kim evin kapısını açık bırakıp gider ki?
Ben? Başka kim olabilir ki? Ateşli ok mu yaptın?
Aha.
Ben de ölmekle meşgulüm. Nefes almayı unuttum.
Ne kadar havalısın.
Hep hatırlamak zorunda mıyım ya?
Değil mi? Nefes almak zaten istemsiz bir şeydir. Seni hatırlaman bile gerekmez.
Biliyor musun bende şey de var. Atılabilen bıçaklardan.
Hadi gel aşağı in.
Bomba ister misin?
Olur. Ya!
Ne?
Aşağı ineyim yanlışlıkla.
Bir dakika, ben bir biraz daha demir falan ısıtayım. Belki yeter bu defa.
Sen de gel aşağıda.
Ha tamam, ikimize de demirden kılıç yapabiliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hiç silver buldun mu?
Hayır.
Hadi o zaman ikimiz de demirden kılıç yaptı, gel hadi. Long sword değil mi? Short sword değil.
Evet.
Tamam. Kapıyı yine açık bırakmış.
O zaman yine kılıcı denemenin zamanı geldi. Oh.
Gayet iyi ya.
Hadi. Gel aşağı kazan.
Bir dakika, çantamı boşaltmam lazım dedim ya. Direkt bunu otomatik olarak koymanın bir yolu yok mu?
Shift.
Shift'te koyulmuyor.
<laughs> Denedin, ilk onu denedin ama.
Dinamite gerek yok.
Dynamite.
Bombalara gerek var. Dinamitle bombanın arasındaki on farkı söyleyemem ki zaten.
Dynamite.
Suda yürümeye gerek yok.
Nasıl yok?
Şimdilik.
Düşünsene su, suda yürümeyi alıyorsun ve sudan aşağı inmek zorundasın. <laughs> Ne kadar berbat bir şey.
Aha. Bir dakika.
Gelecek misin?
Hı hı. Eşyalara koyuyorum. Bize sanırım biraz zırh da yapabiliyorum.
Bence o kadar gerek yok şu an.
Yine yapayım da yapabildiğim kadar.
Çünkü ben yukarı çıkamıyorum lanet olsun.
Bir dakika, ikimize de mesela ne yapabilirim? Hmm. Aşağı ineyim. Çok fazla istiyor ya bunda. Sırf bir tane kıyafet bile yirmi beş tane istiyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Sırf bir tane kıyafet bile yirmi beş tane şey istiyormuş bir de. Ben nereden bileyim bu kadar bencil olduğunu bu oyunun.
Ne olduğunu?
Tamam. Bencil.
Ha.
Geldim. Kılıcını atayım mı?
Olur. Öbürük.
Sen kazmaya başla.
Sen de gel. İkili mi kazalım, üçlü mü?
Geleceğim. Ne? İkili kazmaya başlayalım bence. İkili daha eğlenceli oluyormuş.
Hadi sen de gel.
Tamam. Eski baltamı da bırakıyorum. Eski baltam çünkü iğrenç. Yeni baltam yok ama hiç olmaması daha iyi öyle balta olacaksa.
Hadi gel.
Geldim.
Başlıyor muyuz?
Hı hı.
Hadi.
Daha aşağı.
Daha da aşağı.
Çok daha aşağı.
Bir tane glowstick atsana yere. Bize bir de aşağı insin.
Tamam.
Hadi hadi. Buraya taş gelmesine nefret ediyorum. Bence burası sonsuzluğa iniyor. Artık ölmek istediğimizde ölecek çok rahat bir yerimiz var.
Hı hı. Hep böyle bir yerim olsun istemiştim.
Ben de kim istemez ki? Daha ne kadar devam edecek sence bu?
Bir mağaraya çıkarız diye umuyorum da yakın zamanda.
Olsun, en sonuçta en aşağı indiğimizde kesinlikle çıkmak zorundayız.
Hı hı.
Aslında ne kadar insek o kadar iyi. Daha iyi itemler çıkar her seferinde.
Bilmiyorum.
Videoyu durdursak mı?
<laughs> Bence de durduralım. Ne dersin?
Hı hı.
Tamam. En azından mağara bulana kadar. Muhteşem havalı parlayan bir şey gördük. Glow stick atmalıyız.
Hayır ya, zaten şuradan şurası dur.
Tamam.
Glow stick o kadar kolay bulunan bir şey değil.
Asla haklısın.
Birisi sarı sarı, birisi mavi mavi parlıyor. Önce sarı sarı parlayana gidelim gel.
Tamam. Mavi parlayan bana hiç havalı görünmedi çünkü.
Bana korkunç göründü.
Burası mı senin parlayan yer?
Sana şuradaki bitki parlıyor. Ha, copper. Çok fazla copper'a ihtiyacımız olacak zırh için. Alalım.
Tamam. Aşağı iniyoruz o zaman. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Aşağı inmeye. Oh. Deniz nasıl düşündüğümde niye vuruyormuş?
Bunlar çünkü deniz anası. Kendi...
Glow stick tutsana elinde.
Tamam. Kendi Muhittin gibi hissediyorum. Hadi. O şey ne?
Gel bir an önce çıkmamız lazım nefes almak için, hadi.
Silver mıydı o?
Sanmıyorum. Burada demir var bir sürü, işimize yarar.
Tamam. Terraria oyun altı F P S düşmemeli.
Düştü mü?
Düştü. bir F P S düştü.
Yine mi aynı şey?
<laughs> Oo, solucan vurdu.
Tam öldürdüm. Düzeldi mi?
Düzelip düzelip tekrar bozuluyor. Umarım, umarım düzelmiştir. Neden böyle oluyor?
Bilmiyorum.
Her şey Fraps'ın suçu.
Videoyu durdur istersen.
Tamam. Umarım aynı sorunla bir daha karşılaşmayız.
Oldukça güzel bir soru. Bayağı bir copper vardı burada. Ki burada da var hala.
Hala var evet.
Tamam.
Bitti. O zaman aşağı kazacağız zaten. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Kazalım direkt aşağı, su bize gelir.
Hı hı. Olur. Şu glow sticklerin olduğu yerden kazarsak bizimle birlikte düşerler. Heh. Hadi.
Oha! Öldü mü?
Evet.
O çıkan kalp yine sana geldi.
O sadece canını dolduruyor.
Öyle mi? Tamam.
Tokmakla kırılan özel bir kalp var yer altında bulunan.
Anladım. Öleceğiz.
Öyle mi?
Benim nefesim bitmek üzere.
O zaman niye hala böyle buraya aşağı doğru kazıyorsun?
Bilmiyorum. Oha, ölüyoruz ikimiz de. Sen nasıl ölmedin?
Ben nefesimi normal insanlardan çok daha uzun süre tutabilirim.
Ya sen nasıl, sen nasıl ölmedin?
Canım iki kaldı ama son anda nefes almayı başardım.
Ben asla inemem bir daha oradan aşağı.
Şurada copper'ları kazıp ben de öleyim.
Tamam. Keşke aşağıya bir su bıraksaydık, biliyor musun? Ufak bir su.
Hmm.
Çok güzel olurdu aslında.
Evet. Nefes almayı yine unuttum ya. Of, hep aklımdan çıkıyor.
Hiç olmuyor böyle ya. Burada kova var mı? Oyunda kova var mı?
Olması lazım.
Aa. Ben değişik bir şey yapabiliyorum. Ne bu?
Klozet yapayım mı?
Armor statü. Statü yapayım mı?
Hayır. Klozet yapayım mı?
Ama neden?
Berkcan klozeti deriz ona.
Evet, Berkcan'ın klozeti.
Heh, iyi kötü zırh yapmaya yetecek kadar malzemem var.
Ben de, ben de iki tane iron bar var istersen. Ne kadar az olsa. Altı, şey, dokuz tane de copper bar var.
Sadece şunları yapabildim.
Sen hiç silver buldun mu aşağı inince?
Bir dakika. Sana attığım bir zırha bir baksana.
Bu mu?
Aha. Tamam.
Nereye takılıyor?
Yanlış mı atmışım?
Yo, bildiğin cop copper chainmail.
Bilmeden başka bir şey ürettiğim gibi geldi de tamam. Tamam. İki defans veriyormuş, çok fazla. Klozet yapabiliriz. Kova yapabiliriz.
Tamam, nasıl yapıyorsun?
Kova yapayım mı?
Bence artık dışarı çıkalım, ağaç keselim ve şurada N P C şeyleri yapalım. Ne dersin?
Hmm, olabilir. Çok fazla slime birikmiş şurada, onları öldüreceğim.
O bir slime.
Elimize çok havalı bir şey koydum. Görmek ister misin?
Statü mü yaptın ya? Demir ona mı harcadın?
Demir değil ki. yüz tane taş.
Ha tamam. Demirle yapılıyor sanıyordum.
Niye ben demir öyle bir şey harcayayım ki?
Bilmem, statü çok havalı durduğu için olabilir.
Of, değişik bir şeyler, değişik bir şeyler topladın mı?
<clears throat>
Sen, sen statüyü neden sevmezsin ki?
Bak şuriken.
Bende de var şuriken hava mı atıyorsun? Şöbürdek! <laughs>
Sen N P C'lerin nasıl getirileceğini hatırlıyor musun? Bir şey, bir şey yapınca geliyorlardı.
Evet. Bak ev yapacağız. Evin içine bir tane şey kapı koyacağız.
Yok hayır. Kapı koyunca direkt gelmiyorlar. Bir de bir tane görev yapıyorsun.
Masa ve sandalye koyuyoruz.
Bir tane görev yapınca geliyor bir de.
Ben hatırlamıyorum pek onu.
Tek oda yapınca gelmiyor. Hepsinin bir tane görevi vardı.
Peki nasıl yapıyoruz onları sence? Bulabilir miyiz internetten?
Fix'inde yazıyor olması lazım.
Biraz araştıralım mı?
Hı hı.
Keşke benim de ayakkabım olsa. Bir sonraki havalı item benim olacak.
Evet. İstersen sana ayakkabıyı verebilirim.
Hayır. <laughs> Ben bir sonraki havalı itemi istiyorum.
Çok hainsin. Cidden.
Ben biraz daha wood wall yapayım mı?
Ancak mantıken ayakkabı sende ol- olmalı. Çünkü bak bende ayna da var. Havalı item olarak. Eve ışınlanmamı sağlayan.
<laughs> Olsun. Ben bir sonrakini alırım. Ben şu an ne arıyordum acaba burada? Şu an onu düşünüyorum. Aa işte Blackjack Bomber!
Ne?
Yok şey.
Bomba mı aldın?
Hayır, sadece Blackjack Bomber dedim. Aklıma o adam geldi. Nanda baya. Sen de wikisinden N P C'lerin görevine bakmaya ne dersin?
N P C'lerle ne yapacağız ki?
N P C'lerle bir şeyler yapılmıyor mu?
İşimize şu an yaramaz bence pek.
Ne işe yarıyordu ki normalde?
Silah falan satın alabiliyorsun da.
Ha.
Yani. Biz daha doğru düzgün maden toplamadık. Sen de istiyorsun, kabul et.
Neyi?
Ayakkabıyı hadi.
Hayır. Ne yapalım? Bir şekilde, bir şekilde kova bulup şuraya su koymalıyız biliyor musun? Birazcık su koyacağız sadece.
Kova yapabiliyorum.
Nasıl?
Demirle.
Yap. Su alalım oraya koyalım, oradan aşağı atlayıp devam edelim maceramıza.
Tamam, kova.
Berkcan ve Utku'nun maceraları diye. <laughs>
Hayır.
Hmm. Demek su akıtmaya geldin.
Kovayla su aldım.
Aa! <laughs> Yapabilirsin, daha hızlı ol. It's too late.
Bak ben tam suyla aynı şekilde iniyorum. Baksana tam suyla aynı anda iniyorum.
Keşke yok.
Bak.
<laughs> Öleceksin. Yavri.
Tam suyla aynı anda indim. Suyun tam içinde olarak.
Ama büyük ihtimalle başka bir atlarsa şey yapamaz ki.
Dur. Ben şimdi yukarı doğru şey yapacağım.
Ne?
Yukarı çıkmamızı sağlayacak bir şey.
Ben atlayayım aşağı.
Hayır sakın şu anda atlama.
<laughs> Neden öyle tepki verdin?
Lanet olası solucan şimdi zamanı mı? Öf. Gel hadi gel. Sen bir süre bekle.
Ben de atlasam. Ölür müyüm atlasam kesinlikle?
Ha ha.
Olsun. Burada kaç tane mezar oldu? Hepsi benim.
Ne?
<laughs> Hepsi benim mezarlarım buradakilerin. Peki oradaki su ne işe yaradı tam olarak?
Benim aşağı inmemi sağladı.
Hmm. Ne kadar da havalısın. Bende mood block var. Sende de mood block var mı? Oley. Gel aşağı inelim hadi.
Zekiciydi.
Hı hı. Yine aynı yoldan devam. Bu sefer çok daha ileriye gidebiliriz. Biz nasıl ölmüştük tam olarak?
Bilmem.
Ha, boğulmuştuk.
Boğulmuş muyduk? Doğru, ben bu oyunda başka türlü hiç ölmedim şimdiye kadar. Hep boğuldum. Evet bak ölülerimizi buldum.
<laughs> Öyle mi?
Ben de sanırım yine aynı yerde öleceğim.
<laughs> O yüzden ben atlamalıyım.
Bu kadar yakın bir yerde öldüğümüzü tahmin etmezdim ben hiç.
Ben de. Ne kadar beceriksizmişiz.
Ama artık çok değiştik.
Biliyorum. Ne vurdu bize?
Kum.
<laughs> Kum sana vurdu. Ne kadar havalısın. Kum seni seviyor.
Sana da vurdu.
Bana vurmadı. Benim canım yüzde yüz.
Olamaz. Sonra ne izliyorsun?
Glow stick seçiyordum. Oha!